Haftalık Fantasy Premier oyunumuza hoş geldiniz. Önce ikinci hafta ne yapmışız, kaç puan almışım onu bir inceleyelim hemen. Makri City olarak aldığım puan kırk altı maalesef. Yine sadece ortalamanın iki puan üstüne çıkabilmişim. Kadroma baktığımız zaman Alisson Becker'den iki, Henry beş, Zinchenko bir, Chilwell bir, Alexander Arnold'dan iki, Salah kaptanım da beş puan almış. Ben de kaptan yaptığım için on puana çıkmış. Mitoma yine iyi puan getirenlerden biriydi. Diaby ve Saka'dan toplam altı puan. Ollie Watkins beş. Alexander Isak ise iki puan almış ama şöyle bir şanssızlık var. Bu hafta biliyorsunuz free hit kullanmıştım. Yani kadromu bir haftalığına bambaşka bir kadroya çevirmiştim. Yedeklerime aldığım oyuncular müthiş katkı yaparken ilk on birime aldığım oyuncular o kadar katkı yapmadı. Yani Estupiñán yedekte on bir puan. Bailey yedekte on dört puan. Bailey'i yedeğe aldım. Diaby ve Watkins'i tutayım dedim. Onlar mesela etki etmedi. Kaleci Areola penaltı çıkardı. on puan aldı oradan. Yani eğer bunları ilk on birime yerleştirseydim iyi bir puan alabilirdim gerçekten. Ortalamanın iki katına falan çıkabilirdim. Maalesef böyle oldu. Sonuçları da zaten görüyorsunuz. En yüksek puanın yüz yirmi puan olduğunu görüyoruz. Bayağı bir yüksek. Hemen ona tıklayalım. İşte Thomas The Frank Engine yüz yirmi puan almış. Haftanın dünya çapında birincisi. Alisson Becker var. Estupiñán'ı almış benim aksime. Saliba ve Cash var. Havertz, Mbeumo otuz iki puan almış bundan, kaptan yapmış. Ki Mbeumo haftanın, hemen şuradan bakalım, İlk on birden alınabilecek maksimum puan yüz otuz birmiş. Zaten Player of the Week'te Mbeumo seçilmiş. Toplam on altı puan. Arkadaşımız da kaptan yaparak otuz iki puan almış. Gerçekten başarılı bir tercih. Ödegaard ve Jota'dan on iki ve on bir puanla yirmi üç puan almış. Wissa'yı koymuş yine bu arkadaşımız Sheffield United'lı. Darwin ve Haaland'dan ise çok puan alamamış. O da yedeklerde Mitoma ve Martinez harcanmış biraz. Onları da alsaymış zaten gerçekten uçacakmış. Daha ne kadar uçabilir gerçi. Birinci. Brentford'lular arasında iki. İngiltere'de onuncu. Dünya çapında ise seksen beşinci sırada bu arkadaşımız ama bu haftanın birincisi. Maksimum ilk on bir üzerinden yüz otuz bir puan alınabilirmiş. Ha, bu arada az önce şeyi söyleyeyim. yüz yirmi puan aldı dedik ama e, Mitoma'dan falan yararlanamamış dedik ama şeyi kullanmış burada bakın. Bench boost play diyor. Yani yedekleri de kullanmış arkadaşımız. Zaten ilk on bir o kadar puan yapmıyor çünkü. Haftanın en çok puan alan oyuncularına baktığımızda Estupiñán, Digne, Aurier, Mbeumo, Solly March, Bailey, Mitoma, Diogo Jota, Wissa ve Antonio'yu görüyoruz. Haftanın oyuncusu da Mbeumo ki birincisi, haftanın birincisi arkadaşımız da vardı. Kaptan yapmıştı üstelik. Evet, kadromuzu kuracağız. Bugün ayın yirmi beşi Cuma günü. Akşam Türkiye saatiyle onda Chelsea Luton Town maçı var. sekiz buçuğa kadar kadromuzu kurmamız gerekiyor. Ben bu videoyu çekip hemen paylaşacağım. Çok fazla vaktimiz kalmadı. Şimdi ben fikstürü inceleyip transferlerimi yapıp kadromu kurup hemen geleceğim. O zaman oluşturduğum kadroya geçelim hemen. İlk on birimi oluşturdum. Zaten bir önceki haftaki kadroma geri döndüm. Sakatlar vardı bende. Reece James sakattı. Tyrone Mings'i kadromdan çıkarıp yerine Lucas Digne'i aldım Aston Villa'dan. Burnley'e karşı oynayacaklar bu hafta. İlk on birim bu şekilde. Herhangi bir çip kullanmadım bu hafta. üç beş iki düzeniyle oynayacağım. Defanstan başlayalım. Kalede zaten Ederson var. Sheffield United'a karşı oynayacak City. O yüzden City'ye güveniyorum bu hafta. Defans üçlümde Lucas Digne, Zinchenko ve Trippier. Zinchenko Fulham'a karşı oynayacak Arsenal. Aston Villa ise Burnley'e karşı oynayacak. Burada Trippier Liverpool'a karşı mücadele edecek. O belki birazcık sıkıntı yaratabilir. Orta saham zaten Full kullanıyorum. Yedeklerimde de orta saha yok. Bailey, Grealish, Almiron, Saka ve Enzo Fernandez. Chelsea zaten haftanın ilk maçında Luton Town'a karşı oynayacak. Ama Chelsea'den fazla oyuncum yoktu. Transferi de Chelsea'den yapamadım. Cucurella var aslında defansta oynatabileceğim. Ama o da maalesef Chelsea'de ilk on bir başlamada biraz sorun yaşıyor. Yine de ilk yedeğim o zaten. Hani Jesus ve James'i kullanamayacağım için. Trippier ile belki yer değiştirebilirim. Ama kalsın böyle. Saka bu arada ikinci kaptanım. Forvetimde ise Erling Haaland ve Isak var. Haaland yine dediğim gibi City Sheffield'a karşı oynuyor. Ben de Ederson, Grealish ve Haaland üçlüsü var City'den. Isak ve Trippier Newcastle'dan. Almiron, Cucurella yapsam mı? Oynar mı acaba Cucurella ya? Şimdilik böyle. Belki maçtan hemen önce Cucurella, Almiron falan değişikliği yapabilirim ki üç Newcastle'lı Liverpool'a karşı oynayacaklar. İşleri kolay değil. Cucurella'nın oynama ihtimaline karşı Almiron'a yer değiştirip dört dört iki şeklinde düzenleyebilirim kadromu bu haftalık. Bakalım inşallah bu sefer ortalamanın üstüne çıkabiliriz. Hep ortalamanın bir puan iki puan üstünde kaldık. Görüyorsunuz burada da zaten sağ tarafa baktığımızda istenilen yerlerde değiliz. Türkiye çapında sekiz bin iki yüz yedinciyim. Totalde dört milyonuncuyum. Bakalım daha ligin başı tabii ki ama çok daha kopmamak lazım zirveden. Oynayan kişi sayısı da geçen hafta galiba sekiz milyondu ama bu hafta dokuz buçuk milyona yaklaşmış. O hafta hafta artar. Dediğim gibi dört milyonuncuyum. Makri City olarak mücadelemize devam ediyoruz. Oyuncularımıza güveniyoruz. Almiron ve Cucurella değişikliği belki yapabilirim dediğim gibi. Onun dışında haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Premier Lig'le kalın. Abone olmayı da unutmayın bu arada.